Deniz kıyısında küçük bir balıkçı köyü vardı. Burada denizi herkesten çok seven bir çocuk yaşardı. Derin. Her gün sahilde dolaşır. Deniz kabuklarının fısıltılarını dinlerdi. Büyükannesi ona bir efsane anlatmıştı. Eğer doğru deniz kabuğunu bulursan, içinde gizli bir ülkeye açılan kapıyı keşfedersin. Bir sabah, Derin sahilde yürürken parlak mavi bir deniz kabuğu buldu. Elini uzattığında kabuk hafifçe titredi. İçinden ince bir ses yükseldi. Bizi buldun. Şimdi kapıyı aralamaya hazır mısın? Derin, kabuğu sımsıkı kavradığında etrafındaki dünya değişti. Kum kayboldu. Rüzgar sustu ve kendini ışık içinde dönen bir girdabın içinde buldu. Gözlerini açtığında nefesini kesti. Etrafında dev mercan kuleleri yükseliyor, sedef saraylar ışıldıyordu. Tam önünde uzun inci saçlı bir deniz kızı duruyordu. "Hoş geldin, yüzey insanı," dedi. "Ben Nasra, seni bekliyorduk." Derin'i deniz kralı Onamus'a götürdü. Taht odasına vardıklarında kral elini kaldırdı ve suyun içinden ışıldayan bir inci yükseldi. "Bu deniz kalbi," dedi. "Denizlerin ışığını ve sihrini taşır. Ama kara delik balıkçısı onu çalmaya çalışıyor. Eğer başarılı olursa tüm denizler karanlığa gömülecek." Derin, deniz kalbini korumaya kararlıydı. Nasra ile birlikte deniz atlarının çektiği inci arabasıyla krallığın en derin noktasına, kalbin saklandığı mağaraya gittiler. Ama oraya vardıklarında çok geçti. Kara delik balıkçısı deniz kalbini elinde tutuyordu. "Artık denizlerin ışığı benim," diye bağırdı. Deniz kalbi onun elinde soluklaşıyor, denizi karanlığa sürüklüyordu. Derin düşünmeden ileri atıldı. Ancak balıkçı karanlık bir dalga yarattı ve derine savurdu. Tam o anda derinin elindeki deniz kabuğu parladı. İçinden saf, parlak bir ışık fışkırdı ve karanlığı dağıttı. Kara delik balıkçısı çığlık attı. Siyah pulları titredi. Etrafında girdaplar oluştu. Karanlıkta yaşayan bu yaratık ışığa dayanamıyordu. "Bu ışık, hayır," diye bağırarak gölgelerin içine kaçtı. Deniz kalbi derinin ellerine düştü ve bütün krallığı aydınlattı. Onamus ve Nasra derine gururla baktılar. "Sen denizlerin koruyucususun," dedi. Derin gülümsedi. Gerçek cesaretin korkuya rağmen ışığa ulaşmak olduğunu artık biliyordu.